Bahçelievler Mahallesi Ilgın Sokak'la Örgü Sokak kavşağında meydana gelen kazada Ilgın Sokak'tan 100. Yıl Caddesi'ne doğru çıkış yapmakta olan sürücü FA yönetimindeki özel araç, Örgü Sokak'tan kavşağa giriş yapmakta olan bir araca çarptı.
Araba buradaydı, bak burada duruyordu.
Araba park halinde miydi?
Araba park halindeydi.
Hmm. Hangisi park halindeydi?
Bu park halindeydi.
Diğeri nereden geliyordu?
Diğeri karşıdan aşağıdan geliyordu buradan. O sonra bu aradan diğer arabanın böyle ucunu görünce birden tabii çarpmayayım diye böyle bir refleks yaptı. Karşı kaldırımdan bu tarafa vurdu bu sefer. Duran arabaya vurdu.
Hızını alamayan FA yönetimindeki araç başka bir araca çarparak durabildi.
Ama yani
Muhammed'i ara abi. Anlaşıldı efendim, tamam.
Ölen ya da yaralananın olmadığı kazada 3 araçta da maddi hasar meydana geldi.